Bir efsane geri dönüyor. Yiğit Yusuf Ergün. Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalı bıraktım ama bazen bir ara sıra videolarımı izliyorum. Ben niye bırakıyorum bu kanalı diyorum. Bazen bazı videolar çekeceğim arkadaşlar. Yani çekeceğim mecbur yani. Neyse ben şunu şuraya alayım da. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eFootball iki bin yirmi beş oynuyoruz ama şu anda iki bin yirmi dörtteyiz. İşte tek sorun bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada duyuru yapmayı unuttum diyemeyiz. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmanız e, bana bir şey yapmıyor. Size yani sizin e, size haber veriyor ben, ben video atınca arkadaşlar. Abonelikten çıkmayın. Çünkü ara sıra böyle videolar atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve bayağı bir yoktum. Hala abonelikten çıkmayanlar, ay, abonelikten çıkmayanlar yani ne bileyim çok iyi yani. Hala abonelikten çıkmayan takipçilerim olduğu için. <laughs> Şimdi duygulanacağım ya. Bakın arkadaşlar, video çekerken tek düşündüğümüz şey ne söyleyeyim mi? Acaba sesim size net geliyor mu? Evet, bu çok benim aklıma geliyor. Ne de olsun ya.
Letting love and lead the way. No, I'll never let you go.
Bunu bir, iki, üç, dört kişinin yerine alabiliyoruz.
Like a river through your soul.
Ki ben kimseyi almayacağım için. Ya da
Thought I'd never find my light.
alsam mı acaba Foden'ı yoksa bu adam mı kalsın?
Never justify my feelings.
Kalsın bu şimdilik ya.
I've been searching for a time.
Maça gidelim. Ligime gideyim ben. Oo, Galatasaray. Ben de Fenerliyim arkadaşlar. Fenerbahçeliyim. Ee, profesyonel falan. Ama amatör olsun ya. Bence amatör ya. Çünkü amatör bence çok iyi. Amatörde oynayalım. Ya rahat yenerim de. Rahat bir on atarım amatöre. Aslında amatör dediğinizde yani. Bakayım amatör seviyesi nasılmış.
Depar atabiliyor mu acaba? Depar atabiliyorsa çok kötü. Aynen, biraz biraz tehlikeli oynadığı buradan belli oluyor arkadaşlar. Aa, hayır ya, onu atacağını biliyorum. Hayır onu atacaksın. Hayır onu atacaksın. Biliyordum ki. <laughs> Hayır ya. Abi böyle böyle ilerliyor bunlar ha. Ha? İsmail Jacobs. Lionel Messi. Messi Lionel. Messi Lionel ne? Lan. Çok korktum. Çok korktum. Arkadaşlar şu anda sayemde G S F B derbi maçını izliyorsunuz. Oyun gibi böyle güzel. Ya kıymetimi bilin. Şundan topu alalım mı? Şu an rahat oynuyorum da neyse, rahat oynamak yok bu, bu saatten sonra ya. Tamam hadi. Rahat oynama Yiğit. Rahat oynama. Oynamıyorum. Oynamıyorum. Sakinliğimi koruyorum. Gayet. Galatasaray'a da saygım var, haberiniz olsun. Hayır. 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 Pas ver çabuk. Alexander ver. Ver. Niye geriye oynuyorsun? Bunu tutar mı diyecektim. Yavaş attım. Çünkü yavaş atınca güzel gol oluyor ya. Seviyorum yavaş atınca gol olmasını. Ya da sert mi atsam lan acaba? Ne gol attım ama Kylian Mbappe ile. Galatasaray'a saygım var da ben güzel gol attım. Abi şu golün güzelliğine bak ya. Aslında daha güzelleri de var. Ben niye buna güzel dedim? Harbiden ben daha iyi atarım ki. Al şundan topu şimdi Abdülkerim'den. Göbek adı Nelson Abdülkerim. Yunus Akgün. Akgün gel. Uf, helal sana. Helal. Helal. Defansa bak birader. Ver. Gol yemem, gol yemem, gol yemem, gol yemem. Oğlum niye ben bugün kötü oynuyorum ya? Kötü oynamaya başladım ha. Ha, korner. Bazen böyle korner kazanabilirsiniz arkadaşlar. Durun bir yerlerimi kıtlatacağım. Eskiden hiç yapmıyordum. Kanalı bıraktıktan sonra yapıyorum bunu artık. Bekleyin de. Dört tane parmağım aynı anda kıtladı be. Hayır. Hayır. Ha, kadro fışkırıyor. <laughs> Aa, hayır. Mbappe onu nasıl atamadın sen öyle?
Göbek adı Nelson Abdülkerim. Oh da of oh. Eee, çıtlat çıtlat. Hayır Sebastian. Sebastian Frank Ribery. Arkadaşlar Sanchez Seven Ne diyorum ben? Ya. Frank Ribery. Şunun güzelliğine bak. Abi ben bunu nasıl atabildim? Bak ta buradan Arda Güler gibi. Uf, tam doksana be ya. Helalsin Frank Ribery. Alexander Bah. Abi Alexander. Hadi Kylian Mbappe. Mbappe bastır. Hadi lan. Hadi. Hadi Szymański hayır. Gavim, Gavim de vardı benim bir tane ya. Hayır ki. Ya yanlışlıkla verdim ya. Elim kaydı. Ama bundan, bu saatten sonra yanlışlık yok. Adama takla attırdık. <laughs> Hop bir daha kayarım böyle. He. Bana hiç güvenmeyin. Benim sağ solum belli olmaz. Şimdi teşekkürlere de basamadım ya. Video on dakika olur ya.
There will be three minutes added time.
Aa, hayır lan. Aga bu arada bu benim en kötü şey kadrom. En kötü. Aslında bu benim en kötü şu anda hesabım. Çünkü Konami I D'ime bağlayamadığım için her sene değişiyor. Bu da en kötü şu anda arkadaşlar, anladınız mı? üç sıfır, üç sıfır beyler, üç sıfır. Neyse şimdi başlayalım maçımıza. Tekrardan devre arasından sonra. Eskiden FIFA videoları çekiyordum. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Sizce FIFA'da mı daha iyiydim yoksa burada mı? Bence burada ya. Hatırlıyorum çünkü FIFA oyunlarımı. Aynı hep böyle depar atıyordum ya. Aga be. O günler. Oğlum benim futbol bilgim var lan. Ha? Hop gel bakayım babana. Babana gel lan. Yok yok, değişiklik yapayım ben, değişiklik. Net değişiklik yapmam lazım çünkü. Sonra.
Şimdi başlat. Bebeğim. Hadi, hadi lan, hadi lan. Mbappe son golünü at bari. Mbappe! İyi ki, iyi ki seni çıkarmışım oyundan lan. İyi ki.
Substitutions taking place.
Evet, oyuna girecekler ve çıkacaklar. Şu anda adamı söyleyemem. Oha! Şimdiden neler yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Muslera hemen aldı topu. Kalktı. Yani ben de olsam ben de öyle yapardım. Karşımda iyi bir rakip olsa. Aslında ben Galatasaray'dan şu anda iyiyim. Kadro olarak da, oynayış olarak da. Aa, Fenerliyim. Aa. Lan ben ne yapıyorum? Abi yanlışlıkla oldu.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Match is seventy down. Kendimi çok övdüm sanırım galiba. Ya da hiç övmedim ki. Video on üç dakika olur. Yok lan. Bayağı iyi olacak video ama yarıda kapatabilir miyim acaba? Hayır. <laughs> Le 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 le. Oo. Hadi lan, hadi depar depar azıcık depar. Ah. Ver şu adamı şimdi şuradan. Güzel.
Aman yarabbim. Bu geldiyse her yer dağıtın.
Nene. Ya nene oynayayım birazcık ya.
Ha öyle ama yeni de geliyor çalışın yavaş yavaş da.
Ha tamam tamam ben oynayayım mı?
Daha öyle dün şey burada benim telefonumu attı, ben tepesi geldi kapıda.
Ha tamam tamam.
Substitution for
Az önce de Linda ile Granny'e çekmiştim. Onu izledim de nene niye gidiyorsun hemen ya?
number eleven.
Aa doğru lan, videodaydım ben. Oo! En sonunda bir çaktı. Kim çakmış lan bakayım. Oo, iyi ki almışım bu adamı ha. Ha. Uf, tam doksana çakmış bir de ya. Galatasaray da iyi oynuyor ha. N P C M P C de. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi. Hadi lan. beş sıfır bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Hadi bakalım devam ki. Hadi gidelim yo. Bu tamam bingo. Bir sabah Billy Boy.
After seventy-five minutes is number twenty, Andres Substitution for Galatasaray, number seven, coming on the field is number twenty-two, Hakim Ziyech.
Ben Ferhatikoy. Seni bana bindi bindi göreceksin oldu. Hadi lan. Ha! İnanamıyorum. Aa. Maçı. Uf. Hadi lan. Hayır. Ha. Ha. Ah. İlerleseydim gol olurdu o ya. Bu arada rahat oynuyorum ya. Aa, beş sıfırı ne arattım lan ben? Küçükken de hep kayardım aynı böyle ya. Hayır! Aa! Aptal! Aptal gerizekalı salak mal gerizekalı pezevenk. İsmail Jakobs. Hadi lan Lionel! Gel bakayım babana. Deniz Ündal. Frank Ribery. Gabriel Sara. Sara.
Six added minutes has been indicated.
Şöyle değişik oynayacağım ben birazcık. Oha beş tane atmışım. Neyse o zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Nasıl kapatılıyordu lan bu? Lan bu nereden kapatılıyor?
For better luck next time.